Survivor 2025'e bu düellodan çıkarak
Canım ailem, canım sevgilim AFC.
devam demeye başarıyor. Ve
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Survivor'dan veda eden isim kim oldu arkadaşlar? Yani Ayşe ve Dilşah arasında oluşan kavga, tartışma arkadaşlar. Yani her şey ve ikisinin birbirine karşı bir düellosu ve veda eden isim Dilşah oldu arkadaşlar. Dilşah Survivor'dan veda eden isim oldu. Dilşah Survivor'dan veda etti arkadaşlar. Dilşah iyi bir yarışmacıydı. İyi yarıştı ama maalesef veda etti. Arkadaşlar, peki sizce Dilşah veda etmesi, yani sizce hak etti mi Dilşah? Veda etmeyi hak etti mi? Dilşah mı etmeliydi yoksa başkası mı etmeliydi arkadaşlar? Dilşah Survivor'dan veda ederken yaşadığı duygular cabas. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.